Arkadaşlar, ben Yaşar Mert. Bugün size arkadaşlar bir video ile karşınızdayım. Bugün kazandıran, yani para kazanacağınız bir uygulamayı göstereceğim arkadaşlar. İlk uygulamamızın ismi arkadaşlar Gift Code. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Açılsın. Şimdi arkadaşlar bu da mantık nasıl diyeyim. Şimdi burada GP teklifleri var arkadaşlar. Buradan şey indiriyorsunuz. Buradaki uygulamayı indiriyorsunuz. Burada ondan sonra ödülleri toplaya basıyorsunuz. GP'nizi alıyorsunuz. Mağazaya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada 14.500 GP ile satın al. Bende 65.149 GP var. Arkadaşlar ben şimdi bunu alırsam 3 lira ve 25 TL arasında Zula olur, PUBG olur, Steam olur. Yani Steam olur. Arkadaşlar ben PUBG ile Steam falan çok oynamadığım, Zula'yı da oynamadığım için arkadaşlar biriktiriyorum ve bunu alacağım arkadaşlar. Google Play kodu, yani hediye kart yazıyor arkadaşlar 25 TL'ye. Ben de 65.149 var. 395.000'e alabilirim arkadaşlar. Bu yüzden biraz biriktireceksiniz arkadaşlar. Günde bir saatinizi ayırsanız yani en fazla 1,5 ay, bir ay falan arkadaşlar yani alabilirsiniz. Buradan PUBG kodu da arkadaşlar 42 UC 119.500 arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar en iyi 100 kişi var arkadaşlar. Yani top 100. Arkadaşlar birincisi 237.000 yapmış arkadaşlar. Şimdi ben neredeyim? Buna bakayım. Ben arkadaşlar 87. sıradayım 65.149'la. İnanmıyorsanız da buradan bakabilirsiniz. Ondan sonra burada arkadaşlar Pro oyuncu zaten ismimi gördüğünüz. Arkadaşlar burada kazanacağınız bir şey söyleyeceğim. Referansa giriyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela benim kodum 358 252 arkadaşlar. Onu oraya yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz. Siz yani nasıl diyeyim, siz kendiniz Google Play kodu daha hızlı kazanırsınız arkadaşlar. Hem bana destek olursunuz. Ben de çok sevinirim arkadaşlar. İkinci uygulamamıza geçelim diyeceğim de arkadaşlar ilk önce ben biraz anlatayım. Çarkıfelek var arkadaşlar. Burada 3 altın diyeyim ben ona. 3 GP'ye çeviriyorsunuz. Arkadaşlar buradan ne kadar varsa o çıkıyor. Mesela 20 GP kazandım. 3 GP. Yani çok hızlı kazanılıyor. Yorumlarda zaten bakabilirsiniz. Hiç kimse iyi demem, yani kötü dememiş arkadaşlar. Herkes 5 yıldız vermiş. Yani ben son bir defa daha çevirip ondan sonra size göstereceğim. Ama arkadaşlar biraz reklamlı bir uygulama. Bu yüzden yani tavsiye ediyorum bu uygulamayı. Mesela Premium'da arkadaşlar reklamları falan kapatmak için falan da arkadaşlar. Kodlar var burada. Evet arkadaşlar size bir şey daha gösterecektim. Burada çöz bakalım var yani arkadaşlar. Şuraya kazananlar diyorsunuz. Mesela 40 GP alıyorsunuz arkadaşlar. 3 yani 40 GP'ye 1000 ve 9500 arasında sayıları deniyorsunuz. Mesela ben atıyorum. Şimdi 40 GP'mi harcayayım. Mesela kaç diyeyim arkadaşlar? 8000. 8000. Hayır 8000 yapmayayım.
3600 3600 yazacağım arkadaşlar. Mesela benim 3600 yazdım şimdi. 40 GP ile şansını dene. Çıkmazsa arkadaşlar 40 GP'niz boşuna gider. Çıkarsa ise nasıl diyeyim, kullandığınızda çıkarsa yani çok karlı çıkarsınız. Mesela ben de dedim maalesef bu doğru şifre değil diyor arkadaşlar. Ondan sonra burada quiz var. Ben de telefonum biraz iyi olmadığı için gözükmez. Arkadaşlar burada oyun var, genel var. Her soru için 5 GP öderseniz her doğru cevap için 20 GP kazanırsınız diyor arkadaşlar. Ondan sonra referans kodumu arkadaşlar yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu da diyor referans kodunuz ile üye olan her kullanıcı için 1500 GP, yani altın diyelim arkadaşlar. 1500 altın kazanırsınız. Referans kodunuz ile üye olan her üye 1000 GP kazanır. Arkadaşlar lütfen destek olursanız çok sevinirim. Yani hızlıca şey yapılır, alabiliriz. Arkadaşlar siz de kendiniz büyüyebilirsiniz. Yani ben de sizin aranızdan çekiliş yaparım. Sizin kodlarınızdan birini yaparım. Daha birisini girmedim. Arkadaşlar şöyle mesela. Ben şimdi kendi kodumu girmeyeceğim arkadaşlar. Mesela bir kod sallıyorum. 068 916 diyeyim arkadaşlar. Mesela göndere basacağım ya arkadaşlar. Şöyle referans kodunu doğru girdiğinizden emin olun diyor. Ama ben şimdi istemediğim için, yani sizin aranızdan birini alacağım için bunu yazmıyorum arkadaşlar. Sizi bekleteceğim. Lütfen arkadaşlar 25 28 kişi bize referans, siz de olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Yok galiba başka anlatacağım bir şey. Ulan bakıyorum ana sayfada. Arkadaşlar tips var mesela. Burada ben bunu çok anlamadım. Siz kendiniz biraz bakarsanız anlarsınız. Ben çok anlayamadım bunu. Bu da üretim merkezi var arkadaşlar. Burada herkese bazen ara sıra bedava veriyorlar. Çok sağ olsunlar. Üretim merkezi mesela her 30 dakika başına toplama diyor. 120 GP. Şimdi 2 saniye reklam çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama ben şimdi almak istemiyorum. Reklamı izlemek istemediğim için. İlk saniye arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar reklamı izlemek istemiyorum. Böyle diyor. Lan video kapatalım. Evet arkadaşlar birazdan bakarım. Şimdi arkadaşlar diğer uygulamaya geçiyorum. 2 dakika bekleyin.